Herkese merhaba. Ben Basketbol Taban Hareketi'nin Avrupa Sorumlusu Barış Karagözler. Şu anda EuroLeague Final Four'u takip etmek için Madrid'deyim. Yani burada da taban hareketi olarak tam saha prese devam ediyoruz.
Don't miss the chance to see and touch the trophy of the EuroLeague champions.
Hareketimizin başkan adayı Ayberk Yağız'ın seçimlere girebilmek için gerekli e, delege sayısını ne yazık ki bulamadığını söylemek zorundayız.
The trophy tour, presented by Adidas, will be located at the Adidas stand of the Fan Zone from Friday to Sunday at Plaza de Oriente, next to Palacio Real.
Ancak ortaya çıktığımız son bir hafta gibi kısa bir sürede aldığımız çok olumlu tepkiler bize çok doğru bir yolda olduğumuzu söylüyor. Şu an arkamda C S K A Moskova ve Olympiakos takımlarının son hazırlıklarını görüyorsunuz.
And remember that on Saturday morning, Andrei Kirilenko from C S K A Moscow, Jan Vesely from Fenerbahce Ülker, Georgios Printezis from Olympiakos Piraeus, and Sergio Rodriguez from Real Madrid will be visiting the Adidas stand.
Birazdan ilk yarı final maçına çıkacaklar. Biz tabii Fenerbahçe Ülker'in de burada olmasıyla çok gururluyuz. Yine de insan potansiyelimizin daha doğru değerlendirildiğinde bu tür başarıların daha kalıcı hale geleceğini ve bu tür organizasyonlarda daha çok teknik adamımızın, basketbolcumuzun, idari adamlarımızın, idari insanlarımızın olacağını düşünüyoruz.
Come to see them and get some signed merchandise.
Ve bu insanlarımızın dünyaya hem saha içinde hem de saha dışında örnek olacaklarını biliyoruz.
Don't miss the chance to meet the players at the Fan Zone.
Bu uğurda da çalışmalarımıza devam edeceğiz.
On Saturday at eleven thirty, Sasha Kaun, Bojan Bogdanovic, Bryant Dunston, and Marcus Slaughter will be visiting.
Tabii öncelikle bu akşam kalbimiz Fenerbahçe Ülker'le. Umarız ki Türkiye'ye kupayla dönerler bu turnuvanın sonunda ve yetişmekte olan basketbol nesli için bir kıvılcım daha çakarlar. Tekrar görüşmek üzere, hepinize Madrid'den sevgiler.